Her gün ama her gün nefret ve şiddet dili körüklemeye devam ediyorlar. Koltuklarını kaybetmemek adına daha ne yapabilirler dediğimiz noktada onlar gidip Hüdapar'la, yani Hizbullahçı, kadın düşmanı, gerici bir partiyle ittifak yaptılar. Kadınların yaşam hakkını koruyan, 62-84 sayılı yasanın iptalini savunan, LGBT artı düşmanı, karma eğitime karşı Hüdapar'ı ve yine kadın düşmanlığında ondan aşağı kalmayan Yeniden Refah Partisi'ni meclise soktular. Bizler özgürlüğü, eşitliği savundukça onlar memleketi daha da geriye sürüklemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Ve şeffaf bir seçim olmadığının farkında. Yalan dolan, hile ve hırsızlık ile halkın iradesi gasp edilmeye çalışıldı. Ancak tüm hile ve usulsüzlüklere rağmen, devletin tüm imkanlarını kendilerinde toplamalarına rağmen AKP, MHP faşist ittifakının oyları düştü ve ilk turu kazanamadılar. 21 yıllık iktidarın yenilgiyi kabul etmemek için türlü hileler yapacağını biliyorduk. Kolay olmayacağını biliyorduk. Biz kadınlar kazanımlarımızı, haklarımızı kolay kazanmadık. Öyle bir çırpıda da bırakacak değiliz. İnatla, isyanla, mücadeleyle defalarca kazandık. Tüm yasaklara rağmen sokaklarda olduk, yaşamlarımızı savunduk. Kadın düşmanlarının karşısına dikildik, hesap sorduk, itaat etmedik.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Ve öfkemizi değişime yönlendirme vakti. Yaşam hakkımıza göz diken, LGBT artılara nefret saçan, gençliği geleceksizleştiren, milyonlarca emekçiliği açlığa iten, bizleri enkaz altında bırakan Yeniden Refah Partisi, Hizbullahçı Hüdapar gibi partileri meclise taşıyarak kadın düşmanlığını pekiştiren AKP-MHP iktidarını kaybettireceğiz. Meclisteki ve sokaktaki tehlikenin farkındayız. Birlikte mücadeleye hazırız. Erdoğan'ı kadınlar gönderecek. Erdoğan'ı kadınlar gönderecek.
Pardon, müsaade eder misiniz?
Rağmen irademiz, öfkemiz, direncimiz var. Biz kadınlar en zor anlarda bile hayatımıza, haklarımıza, özgürlüğümüze sahip çıkmayı başardık. Karanlığa karşı umut olduk, kazandık. Bu faşist gidişatı engellemek için, kadın düşmanlarının, halk düşmanlarının saltanatını yıkmak için tüm kadınlara sesleniyoruz. Sandığa git, Erdoğan'ı gönder. Sandıklarda Müşahit olalım. Oylarımıza, hayatımıza, geleceğimize birlikte sahip çıkalım. Biz kadınlar buradayız. Umudumuz örgütlü sosyalist feminist mücadelemizde. Her zaman olduğumuz gibi bundan sonra da haklarımız için mücadele etmeye, birbirimize sahip çıkmaya ve sokaklarda sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz.